Selamun aleyküm ve rahmetullah kardeşlerim. İman inşası serimize Allah Teala'nın varlığını kanıtlayarak başlayacağız. Çünkü her şeyin temeli budur. Müslüman bir izleyici şöyle diyebilir: "Tamam, ben Allah'ın varlığına inanıyorum. Bu konuşma benim için değil mi?" Aslında kardeşlerim, Allah'ın varlığına derin bir şekilde inanan kişi bile bu bölümlere ihtiyaç duyar. Neden? 6 önemli faydayı açıklayacağım. Bunları kökleri derinleştirme olarak adlandırabiliriz. Allah'a güzel zan beslemek, motivasyon oluşturma, sabitlik ve sabitleme nimetin farkındalığı, izzeti yeniden canlandırma. İlk fayda kardeşlerim, kökleri derinleştirmektir. Çünkü yakin mertebeleri vardır ve bu tek bir kademe değil. Nasıl? İnsan ya inanır ya şüphe eder ya da inkar eder değil mi? Yakin, şüphe barındırmayan keskin bir inanç değil midir? Evet, ama bu inancın da mertebeleri vardır. Allah'ın varlığına kesin, şüphesiz bir şekilde inandığınızda gerekli eşiği geçmişsiniz demektir. Yani şüphe ve tereddüt çekiminden kurtulmuşsunuz demektir. Ama insanlar bundan sonra uçuşunda farklılık gösterirler. Bir bahçeye girip ağaçlarına bakın. Hepsi ayakta duran canlı ağaçlardır. Evet, ama hepsi aynı mı? Hayır. Yüzeye yakın kökler üzerinde duran bir ağaç bulacaksınız. Bu yüzden onu sökmek kolay olacaktır. Öte yandan köklü başka bir ağaç göreceksiniz, sökmesi zor. Daha fazla köklere ve derinliğe sahip başka bir ağaç da bulacaksınız, onu sökmek imkansız. Kesilebilir, öldürülebilir ama asla kökünden sökülemez. Ruhlardaki kesinlik gibi. Tıpkı bu ağaçlar gibi diri olan bir grup Müslüman da olabilir. Ama kalıcılığı arasında büyük fark vardır. Fitneye maruz kalıcılık fark vardır. Ayrıca bu ağaçlarda meyve verme konusunda eşit değillerdir. Bazısı sadece kendine faydalıdır, bazıları ise meyveleri insanlara düşer, onların gölgesinde serinlerler. Aynı şekilde yakin de böyledir. Bu yüzden yakine sahip olan kişi bile yakin ağacını sulamaya ihtiyaç duyar ki kurumayıp ölmesin, aksine büyüyüp meyve versin, fayda sağlasın ve kökleri derinlere inebilsin. Onun en önemli sulamalarından biri de Rabbinin وَيْتَفَكَّرُونَ sözüyle teşvik ettiği tefekkürdür. Allah'ın varlığının delillerini düşünmek en büyük tefekkürlerden biridir ve Allah hidayet bulanları daha da hidayete erdirir. Hz. İbrahim selam üzerine olsun, kesin inanç düzeylerinin farkına vardı ve kesin inancının kuvvetine rağmen en yüksek derecesini arzuladı. Hatırlayın, İbrahim dedi ki, Rabbim ölüleri nasıl dirilttiğini bana göster. Allah dedi ki, inanmadın mı? O evet dedi. Yani kesin bir inancım var, şüpheden arınmış bir kesinlik ama kalbim rahatlasın diye.
İbn Aşur, kalbim rahatlasın diye ifadesinin tefsirinde, yani bilgimin sağlamlaşması, düşünce ve bakış açısıyla uğraşmaktan bir bilginin kesinlik ve ispatına ve muhakkak olan bilgilere ulaşmasına geçmek istediğini söyledi. Yani sanki İbrahim aleyhisselam ölümden sonra dirilişin bu gerçeğinin temellerini gerçekten sağlam bir şekilde kurmak istiyorum der gibiydi. Üzerine kurabilmek ve kesinliğin serinliğinin tadını çıkarabilmek için ve bu konuyu yeniden açmaya ve kanıtlamaya, şüpheleri gidermeye ihtiyaç kalmayacak. Bu serimiz kesinliğin serinliğinin ve huzurunun tadını çıkarmanız içindir. İkinci fayda Allah hakkında olumlu düşünmektir. Allah'ın varlığının kanıtlarını ele alırken kuru kalmayacak, Allah'a sevgimizi derinleştirecek ve onun adaletine, hikmetine ve merhametine olan inancımızı artıracağız. Allah'ın var olduğuna duyduğumuz kesinlikle birlikte ona olan sevgimiz de derinleşir. Onun adaletine, hikmetine ve merhametine olan inancımız artar. Allah'ın varlığına dair delilleri düşündükçe bu deliller ve İslam'ın doğruluğunu kanıtlayan pek çok işaret karşısında onun merhametini daha iyi anlar ve kullarını ne kadar çok sevdiğini hissedersiniz. Allah'ın adaletine olan inancınız artacak. Çünkü bunca şeyden sonra onu inkar eden insanları cezalandırdığını gördüğünüzde, insanların Allah'a karşı hiçbir delili ve bahanesi olmadığını gerçekten anlarsınız. Allah'ın varlığından gerçekten emin olan Müslümanlar var. Ama bu konuda gerçek bir sorunları var ve Allah'ın varlığını veya İslam'ın doğruluğunu kabul etmeyen kafirin neden cezalandırıldığını merak ediyorlar. Bu Allah'a iman eden kula, Allah'ın merhametinden ve adaletinden kötü zan beslemeye neden olur. Allah'a iman, kardeşlerim, doğrulama, kalp işleri, dil işleri, yani söz ve beden işleri ile bir bütündür. İnanmak tek derecede değildir dedik ve bu varlığının delilleri üzerinde düşünmeyle güçlendirilip kök salarak ve beslenerek gerçekleşmesi gereken bir şeydir. Kalbin işlerinden Allah'ı sevmek, adaletine inanmak, hikmetine ve merhametine iyi niyetle bakmak da aynı şekilde varlığının delilleri üzerinde düşünmeyi gerektirir. Eğer onaylaman varken kalp işleri karışıksa, güzel bir zan yoksa ve göğüste sıkıntı varsa doğrulamanın nuru gizli kalacaktır. Bu yüzden konuştuğumuz kesinlik iki yönlüdür. Allah'ın varlığına kesinlik ve Allah'ın varlığının delillerine kesinlik. Bu deliller halka karşı delil oluşturacak kadar yeterli, doyurucu, açık ve bağlayıcıdır. Üçüncü önemli faydası ise motive olmaktır. Bahsettiğimiz kavramın kesinliği ileride her şeyi yapmanız için itici gücünüzdür. O güce göre önünüzdeki engelleri aşarak dağlara tırmanabilirsiniz.
Her ne zaman kesinlik meselesini sıkılaştırırsan, karşında sadece cennet yolunda azim ve canlılıkla çalışmak ve harekete geçmek kalır. Allah'ın dinine hizmette saklı olan enerji kaynakların patlar ve onun yolunda istikamet üzere durursun ve ona azimle, kararlılıkla ve sebatla davet edersin. Her ne zaman kesinliği sulasan faaliyet yenilenir ve durgunluk kaybolur. Bu yüzden Allah'ın aziz kitabında Bakara suresinin başında muttakileri nitelendirdiği ilk vasıf gaybe iman edenlerdir. Gaybe iman edenlerdir. Bu her şeyin motorudur. Köklerde bir bozulma varsa etkisi meyvede görülecektir. Dördüncü fayda kardeşlerim, sebat ve caydırmadır. Biz fitneler zamanında yaşıyoruz ve ne kadar çok insan bu fitnelerden dolayı inancını kaybetti. İnançlarından. Müslümanın görevi kendini korumak ve imanının köklerini yere çakmaktır ki fitne fırtınalarına karşı durabilsin ve etrafındakilere de güç versin. İbn Teymiye'nin sözlerini düşünelim. Allah ona rahmet etsin. Genellikle insanlar küfürden sonra İslam'a girdiklerinde ya da İslam'a yönelik olduklarında ve onun hükümlerine uyduklarında, Allah ve Resulüne itaat eden kimseler arasına katıldıklarında Müslümandırlar ve onlarla genel bir iman vardır. Ancak iman gerçeğinin kalplerine girmesi, Allah onlara bu imkanı verirse yavaş yavaş gerçekleşir. Aksi takdirde birçok insan kesinliğe veya cihada ulaşamaz. Şüphe ile karşılaşsalar şüpheye düşerlerdi. Cihatla emrolunsalar cihat etmezlerdi. Onlar kafir veya münafık değiller. Fakat gönüllerinde şüpheleri savuşturacak ilim, marifet ve kesinlik yoktur. Yani bunlar genel bir imanları olan insanlar. Fakat kalplerinde derin değildir. Bu yüzden tehlikededirler. Kardeşim, sen kendin inancından memnun olsan bile çocuklarına ne dersin? Onlara inanç ve kesinliği sağlamlaştırmada yardımcı olabilir misin? Ailen, sevdiklerin ve çevren için ne yapabilirsin? Özellikle Müslümanları Rableri Azze ve Celle hakkında şüpheye düşürmeye çalışan zihinsel yakınlık zamanında. Bugünlerde sıkça çocuklarının, kardeşlerinin veya sevdiklerinin şüphelerden etkilendiğinden şikayet eden insanları duyuyoruz. Sevdiğin birinin küfür ya da şüphe içinde ölmesini istemezsin, değil mi? Allah Teala şöyle buyurdu. Sabrettiklerinde ve ayetlerimize inananlar arasından önderler yarattık. Onlar bizim emrimizle doğru yolu gösterir. İlmi derinleştirdiğinde Allah'ın dinini savunan imamlardan olabilirsin. Allah'ın varlığı konusunda şüphelerle karşılaşabilirsin. Ya içtenlikle cevap arayan biri ya da seni zor durumda bırakmak isteyen bir şüpheci. Kekelemek, kaçmak veya yüzeysel cevap vermek bu şüpheciye sahte bir üstünlük kazandırabilir ve dinin hakkında zafer hissine kapılmasına yol açar. Öte yandan kötü niyetliyi susturacak, kaybolmuş kişiyi yola getirecek ve içleri rahatlatacak kesin cevabın olması gerekir.
Bu yüzden çalış ve gel bizimle birlikte ol. Allah'ın varlığına dair delillerin gözden geçirilmesinin bir Müslüman olarak sana sağlayacağı 5. fayda, Allah'ın nimetini idrak etmektir. Allah'a inanmış olanla onu inkar eden arasındaki büyük farkı görmen ve birçok ayetin anlamını yeni bir şekilde hissedebilmen gibi, körle gören bir olmaz, karanlıklarla aydınlıklar eşit olmaz, gölge ve sıcaklık da bir değildir, yaşayanlar ile ölüler de eşit değildir. Allah'ın ayetleri hakkında tartışanları görmez misin ki nasıl da çevrilip duruyorlar? Bunu derinlemesine anlıyorsun ve Allah'ı inkarın sonuçlarını görüyorsun, sahibini nasıl derin bir yere düşürdüğünü, bu da senin dinine daha sıkı sarılmana ve Allah'ın nimetlerini daha iyi anlamana sebep oluyor. İbn Teymiyye, Minhacü Sünne'de Ömer bin Hattab'ın Allah ondan razı olsun, İslam'ın bağlarının bir bir nasıl çözüldüğünü, İslam'da cahiliyeyi bilmeyenlerin türediğinde söylediğini zikretmiştir. Evet, bu kişiler İslam'ın nimetinin büyüklüğünü kavrayamazlar ve doğruluk ile yanlış arasında mesafe kalmamıştır. Bu yüzden İslam bağlarının kolayca çözülmesi onları şüphe ve kayboluş vadilerine düşürür. Altıncı fayda ise izzeti canlandırmaktır. Allah'ın varlığına dair delilleri düşündüğünüzde izzet, kendinizle uyum içinde olursunuz, dininizin ritüellerini sergilerken ve ona davet ederken, çünkü açık bir gerçeğin üzerinde olduğunuzu kavruyorsunuz ve bu sergilediğiniz şey, davet ettiğiniz şey, diğerlerinin zayıf kaldığı dininizin ritüelleri, davetiniz iyiliği emretmeniz, kötülüğü nehyetmenizdir. Bunların hepsi temelde doğruluğundan bir an bile tereddüt etmediğiniz en büyük ve en yüce hakikate dayanır. Görünüşünüzü değiştirmek veya sizi kabul etmeleri için İslami kimliğinizin unsurlarını saklamak zorunda kalmazsınız. Başörtünüzü veya davranışlarınızı değiştirmek zorunda kalmazsınız. Ters akıntıya karşı yürüseniz bile yabancılık hissetmezsiniz. Çünkü siz bu hak üzerinde olduğunuz için asıl olandan biri olduğunuzu hissedersiniz. Hal diliyle, ey insanlar, benim gördüğümü görmüyor musunuz? Bu öğle güneşini görmüyor musunuz? Diye seslenir. Kişisel olarak Allah'ın varlığına dair delillere her baktığımda bu izzeti, bu uyumu ve insanları Yüce Allah'a itaat etmeleri için yönlendirme isteğini hissediyorum. Tüm bu nedenlerden dolayı Yüce Allah'ın varlığına dair delillere değindiğimiz bu bölümler sadece hakikati arayan tereddütlü veya inkarcılar için değil, aynı zamanda her Müslüman için de faydalı ve önemlidir. Böylece köklerinizi derinleştirebilirsiniz. Ve Rabbin hakkında iyi düşünceler besler, motivasyonunu güçlendirir, sebat edersin. Allah'ın nimetini idrak eder ve onun izniyle kendindeki onuru canlandırırsın. İnşallah bir sonraki bölümde onun varlığına dair doğal delillerle başlayacağız ve selamun aleyküm ve rahmetullah.